فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Çek çek, köylülerin akrabalarını çek. Güzel çek. Vay gözlü abileri çek. Vay gözleri özellikle çek.
يا أيها الذين آمنوا وكان بالمؤمنين رحيما. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. وأعد لهم أجرا
Aslan, aslan yeğenim.
Bu arsaya toprağa yatırım yapmıyoruz kendimize.
Ha, bizim Neşet. Baba ben gitti Neşet Karahanlı.
Numaramız.
Sağ olasın.
وداعيا إلى
Abi ne var ne yok? Görüşemiyoruz. Artık diğer torunlarım.
وبشر المؤمنين بأن
Açım Adıyaman'dasın sen. Ha, nasıl işler?
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله
İyi akşamlar Emin Bey. Kolay gelsin.
Geri geri gideyim. Çok
سبحان
Evet.
Ey yerleri ve gökleri yoktan var eden, varından bizleri haberdar eden, istediğini istediğini dergâh-ı izzetinde makbul eyle. Hasıl olan ecir ve sevabı evvela ve bizzat başlarımızın tacı Hatemül Enbiya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin aziz ve münevver pak ruhu şeriflerine hediye ediyoruz. Vasıl eyle.
Bütün Peygamberani Doğan Resulü Müşfak Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin ervah-ı şeriflerine ikram eyle ya Rabbi. Ali ezvacı tahirat, ashab-ı güzin, ensar, muhacirin, tabi'in, tebe-ü tabi'in, ecmaîn müçtehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn Hazretlerinin evliya, ulema, şühedâ ve sulahanın, tüm mümin, müminatın, ehli imanın, ümmeti Muhammed'in cümle geçmişlerinin ruhu.
Ve güçlü bir alkışla hoş geldiniz diyelim mi? Hoş geldiler, safalar getirdiler. Yüce Rabbimizden iki cihan saadeti diliyoruz kendilerine. Hızlıca nikah akdine geçiyoruz efendim. Ben öncelikle yüksek müsaadelerinizle nikah şahitlerimizi davet edeyim. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Sayın Ahmet Aydın, AK Parti İstanbul Milletvekili Sayın Halis Dalkılıç, AK Parti Konya Milletvekili Doktor Sayın Abdullah Ağralı, Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Sayın Mustafa Gültepe, İstanbul Ticaret Odası Başkanı Sayın Şekip Avdagiç, TÜMSİAD Genel Başkanı Sayın Yaşar Doğan, Vakıf Katılım Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Öztürk Oran, Değer Eğitim Vakfı Kurucusu Doktor Sayın İlhami Fındıkçı. Efendim C şeklinde dizileceğiz. Şöyle aşağı doğru hakkınızı helal edin.
LASİAD Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Gıyasettin Eyüp Koca, İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Yakup Kök, U L S Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İsmail Karaaslan, Anadolu Yakası Adıyamanlar Derneği Başkanı Sayın Murat Yücetürk, buyursunlar efendim. Sayın Serdar Doğan, Sayın Mithat Samsama, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başhekimi Sayın Hüseyin Arslan, Sayın İbrahim Halil Aslan ve son şahidimiz Kerem Kamar. Sayın Kerem Kamar'ı da sahneye davet ediyoruz. Ve bu güzel nikahın akdini gerçekleştirmek üzere İstanbul'umuzun tarih ve medeniyet kokan ilçesi Fatih'in belediye başkanı Sayın Mehmet Ergün Turan, kıymetli başkanımız, gelin ve damadı tebrik ediyorlar. Buyursunlar, arz ederim efendim.
Evet efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Doğan ve Samsama ailesi adına ve Emine ve Ahmet Hakan kardeşlerimizin düğün merasimine her iki aile adına da hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi biz tesadüf bu birkaç gündür nikahlar çok fazla maşallah, Allah nazardan saklasın. Burada da yavrularımız birbirine çok yakışmışlar. Elhamdülillah ki hala neslimizden nikah, ben seviniyorum bu nikah meselelerinde. Gençlerimiz e, nikahlar devam ediyor. Bu da güzel. Biz bugün buraya her düğünde ben söylüyorum, beni tanıyanlar bilir, biz kız tarafıyız her gittiğimiz yerde. Burada da kız tarafı sayılabiliriz. Bugün burada bu iki değerli evladımızın nikah merasimini kıymış olacağız. Emine ve Ahmet Hakan evlenme isteklerini beyan ettiler. Hem bu beyanlarına göre hem de evrakları üzerinde yaptığımız incelemeye göre evlenmelerin önünde bir engel olmadığı anlaşıldı. Şimdi bir seferde bu isteklerini burada çok kıymetli resmi şahitlerin huzurunda ve değerli misafirlerin huzurunda tekrar etmelerini isteyeceğim. Hakan Samsama Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Peki ben duydum. Gelin hanım söyledi, bir daha mahcup etmemek için söylemeyeceğim. O nezaketinden öyle söyledi. Sayın Ahmet Hakan Samsama Beyefendi, hiç kimsenin tesiri altında kalmadan kendi özgür iradeniz ve arzunuzla Sayın Emine Doğan Hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet. Şimdi burada çok kıymetli misafirlerimiz var. Eski Meclis Başkan Vekilimiz, Adıyaman Vekilimiz, şimdi Bakan Yardımcımız Ahmet Aydın Bey'den başlayayım. Sayın Bakanım, bu evliliğe şahitlik ediyor musunuz?
Şahit oldum. Allah hayırlı mübarek eylesin.
Şahidim, hayırlı uğurlu olsun.
Şahit oldum, iki cihan saadeti diliyorum.
Şahit oldum, Allah mübarek etsin. Şahit oldum, Allah mübarek eylesin.
Şahit oldum, Allah hayırlı uğurlu etsin.
Ben de şahit oldum, Allah mesut bahtiyar etsin inşallah. Şahit oldum, hayırlı uğurlu olsun.
Şahit oldum, Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Memnuniyetle şahit oldum. Rabbim mutluluklarına da hepimizi şahit etsin inşallah.
Şahit oldum, Allah mutluluklar eylesin inşallah.
Şahit oldum, iki cihan saadeti diliyorum ikinize de.
Şahit oldum, ben de iki cihan saadeti diliyorum.
Şahit oldum, Rabbim iki cihan saadeti nasip etsin.
Şahit oldum, Allah hayırlı uğurlu etsin.
Şahit oldum, Rabbim bir ömür boyu mutluluklar nasip etsin.
Şahit oldum, Allah mesut etsin inşallah.
Evet, şimdi buyurun gelin hanım.
Bakışlar burada efendim.
Herkes var ama.
Bakışlar burada lütfen. Bakışlar burada efendim.
Yetkiye dayanarak bu değerli kardeşlerimizi karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Birkaç kelam ettikten sonra bu cüzdanı burada şahitlerimizden birisine başkanlık yetkisi kullanarak vereceğim. Burada çok kıymetli şahitlerimiz var. Ama ben bir yetki kullanacağım. Şimdi bugün tabii Allah-u Teala aralarında bir sevgi oluşturdu. Bu yere kadar geldiler. O sevgi olmasaydı bu masa kurulmazdı. Duamız bu sevginin saygıyla ve dostlukla beraber bir ömür boyu devam etmesi. Yine duamız şu, işte Servet kardeşimiz Samsama ailesini tanıyoruz. Aileyi iyi tanıdığımız için de buradan hayırlı nesiller, imanlı nesiller, vatanına, milletine bağlı nesiller çıkacağına da eminiz. Rabbimizden niyazımız size aynı sizlere benzer vatanına, milletine, değerlerine, mukaddesatına bağlı inşallah nice sağlıklı evlatlar lütfeder. Siz de nasıl şimdi mürüvvetinizi görüyorsa anne babanız, siz de onların mürüvvetini görürsünüz. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ben burada ben burada e, bu cüzdanı burada meclis başkan vekilimiz var, meclis başkanları var, milletvekilimiz var, tim başkanımız, İhracatçılar Meclisi başkanımız var. Ama bugün bu cüzdanı Servet kardeşimizle de çok uzun yıllar çalıştı. Hepimizin de abisi, abi olarak hitap ettiğimiz e, İstanbul Ticaret Odası Başkanımıza ben vermek istiyorum. Şekip Avdagiç Başkanımıza. Ona bu cüzdanı mikrofonla beraber teslim ediyorum. O da nasıl isterse öyle teslim etsin. Hayırlı uğurlu olsun.
Başkanım nezaket gösterdiniz. Öncelikle her iki ayı da tebrik ediyorum. Rabbim hayırlı bir ömür, dini, mübin İslam'a uygun bir hayat nasip etsin. Öncelikle size şunu tavsiye ediyorum ve o konuda sizden mutlaka bir söz almak istiyorum. Sizi bugünlere getiren büyüklerinizi, annenizi, babanızı, dedelerinizi, halalarınızı, bilumum akrabalarınızı kesinlikle unutmayın, onları ihmal etmeyin ve onların her daim hayır dualarını almayı başarın. Eğer bunu başarabilirseniz yuvalarınızda daima bereket olacaktır, huzur olacaktır, mutluluk olacaktır. Artık iki ayrı aile, aileniz yok. İkinizin de tek bir ailesi var. Her ikinizin birbirinizin annesine babasına olan kendi anne babanıza gösterdiğiniz özeni eşinizin anne babasına, ailesinde göstermek durumundasınız. Birbirinize öncelikle saygınız hiç azalmayacak. Saygınızı hep muhafaza edin. Sevginiz hiç azalmasın. Sadakatinizi hayat boyu muhafaza edin ve sabırlı olun. Allah hayırlı bir ömür, hayırlı bir e, vatana, millete inşallah hayırlı nesiller yetiştirmeyi de size nasip etsin diyorum. Ben müsaadenizle Meclis Başkan Vekilim ve Sayın Bakanıma takdim edeyim. Nikah akdini kendisi, e, nikah cüzdanını kendisi takdim etsin.
Vallahi herhalde havada bulut var, yağmur yağacak. Biz bu nikah cüzdanını veremeyeceğiz gibi geliyor bana. Ben de tabii bütün davetlere saygılarımızı sunuyoruz. Bütün şahitlerimiz adına. Çok güzel gençlerimize hep birlikte bizler fahri şahitler, resmi şahitler, size fahri şahitler olarak şehadet ettik. Allah bir yastıkta ihtiyar, bir ömür bahtiyar eylesin. Çok güzel gençlerimiz, tabii ki e, Hacı Servet'i çok uzun zamandan beri tanıyoruz. Arkadaşımız, hemşehrimiz. Çok güzel çocuklar yetiştirdiler. Yine Doğan ailesi hakeza öyle. İnşallah bu mutlu evlilikten çok hayırlı, bereketli evlatlar, nesiller doğar diye temenni ediyoruz, şükrediyoruz, dua ediyoruz. Bu duaya da ihtiyacımız var çünkü nüfus yaşlanıyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın tavsiyesi boşuna değil. O tavsiyeye mutlaka e, uymamız lazım diye düşünüyorum ama her şeyden önce hayırlısı. Rabbim inşallah e, bir ömür boyu mutlu, mesut, bahtiyar eylesin diyorum. Tabii ki çok kıymetli şahitlerimiz var. Hepsi adına Ergün Başkanım dedi ki biz kız tarafıyız ama gelin şöyle yapalım. Hem kız tarafıyız hem erkek tarafıyız. Bu evlilik cüzdanını da iki gencimize, çiftimize aynı anda tevdi edelim ve bu cüzdana birlikte sıkı sıkı sahip çıksınlar. Bu evliliğe beraberce sahip çıksınlar diye her iki gencimize de aynı anda veriyorum. Ahmet Hakan'a da Emine'ye de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ve Ahmet Hakan'a şunu diyorum. Evde son sözü sen söyle ama Emine ne derse tamam de olsun bitsin. Başka da bir şey yok diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah'a emanet olun.
Evet, bakışlar burada lütfen. Hep birlikte buradayız. Evet, bakışlar burada lütfen.
Afiyet olsun.
Zedelenmiş yani, şişmiş.